Arkadaşlar iyi akşamlar. Haftanın ikinci gününde yine farklı hareketler yaşadık. Ama bu hareketler sürpriz miydi bizim için? Yani en azından benim için şimdilik. Değildi tabii ki. Aslında sizin için de en azından olmamalı. Çünkü dün bunların milimetrik olarak neler olacağını, ne gibi hareketler olacağını iki endeks üzerinden de size anlatmaya çalıştım. Dünkü videomu izlediğiniz anda, sadece 10 dakikacığınızı ayırdığınız anda neler demek istediğimi anlarsınız. Dünkü videomda ne demiştim? Hemen buradan grafik üzerinden açıklayayım. Bakın dünkü mumumuz bu. Bu bugün oluşan mum. Dün şu gapli bölgeyi doldurmaya gelmiş olabileceğini ve bu gapli bölgeden desteğini aldıktan sonra yukarı yönlü hareketlerin oluşma ihtimalinin olduğunu size BIST 30'un vadeli endeksinin dolar bazlı durumundan anlatmaya çalışmıştım. Bu endeksi kolay kolay kimsenin kullandığını düşünmüyorum. Ve burada kullandığım teknikleri, en azından şuradaki satış tekniğinin üst düzey bir teknik analiz bilgiyle matematiksel olarak genel anlamda hesaplandığını, mavi çizginin değil ama kırmızı çizginin o şekilde olduğunu size söyleyebilirim. Bunun dışında şöyle göstereyim size. Tabii bunları ben Twitter'da da paylaştım. Bakın şöyle size göstermek istersem, bakın bir gün öncesinde 19 Eylül akşamında bakın %2'lik bir farkla bu seviyelerin gelebileceğini söylemiştim. Ve bakın şurada şöyle göstereyim. Dünkü kapanıştan alıyorum arkadaşlar. Bakın aşağı sarkma %2'lik bir fark arkadaşlar. %2'lik bir farkla burası geldi, buraya dokundu ve buradan yükseliş tepkisini aldı. Bu tepki olarak tabii ki kalabilir. Yükseliş trendi yeniden başlayabilir. Ve bunun sonucunda da güzel yerlere, ilk seferde kıramadığı yerleri ikinci seferde deneyerek güzel yerlere ulaşabilir. Sonuçta bu bizim borsamızın BIST 30 vadeli endeksinin dolar bazlı grafiği oluyor. Ve baktığımızda bunun zirvesi 403 iken, yani daha önce denediği zirveler 403 iken hiç gitmediği yerler değil. Şu an bir 203 dolarda bulunuyor. Doğal olarak 203 dolar neredeyse daha önce gittiği yerlerin yarısı kadar. Bu borsamızın dolar bazlı, en azından BIST 30 endeksinin dolar bazlı Fiyatının daha yarı fiyatında olduğunu gösterir değerli dostlarım zirvesine göre. Tabii ortalama maliyeti benim hesaplamalarıma göre 219 dolar olarak görünüyor. Şimdi bunun dışında biz günlük grafikte tabii ki bunları size göstermeye çalıştım. Ardından arkadaşlar bu bölgeden malı toplayanlar %7, endeks bazında %7 kar ettiler gördüğüm kadarıyla. Sonra BIST 100'e geçmiştim. BIST 100'de de şöyle bir şey söyledim. Bu bölgede bir gap yok baktığımızda, yani gap'i zaten şu bölgedeki küçük gap'i bir önceki gün doldurmuştu. Ama yükselişte oyalandığı bölge olarak şu bölgeyi size gösterdim. Yine dünkü bir videomda mevcut ve bu bölgeden bir tepki alabileceğini gösterdim. Ve bakın yine tepki alıp yukarı yönlü hareketlerin olduğu nokta burası oldu. Tabii ki yanlış, yani videomda dün başka nelerden bahsettiğim, hangi hisseye değindim, hangi hisseye değinmedim tam net hatırlamıyorum. O konuda özür diliyorum ama bunları endeks bazında neler söylediğimi tam net hatırlıyorum. Şimdi bunun dışında ben Twitter hesabımda bir de Vakıfbank'ın grafiğine değinmiştim. Vakıfbank'ın grafiğine değinmiştim Twitter hesabımda. Şu mumdaydı ve dedim ki bana bir taban daha yeter. Bir taban bunu ilk çizgime getirir. Ben ilk çizgi olarak ya da ikinci çizgi olarak bakmıyorum. Bu bölgeden Vakıfbank'ı yeniden yukarıya kaldıracaklarını düşünüyorum. Bu benim tamamen şahsi düşüncem değerli dostlarım. Asla ve asla yatırım tavsiyesi değildir. Ki bu videoda anlattığım her şey ve anlatacağım her şey yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum. Asla size alın satın tutun demiyorum. Tamamen sizleri bilgilendirmek adına küçük eğitim çalışmaları tadında göstermeye çalışıyorum. Şimdi Vakıfbank'ta bu bölge güzel bir bölge olacağını düşünüyorum. Bu bölgenin de yine hesaplamalarında tamamen matematiksel değerler baz alınarak yaptığımı söyleyebilirim. Bugün çok üstünde durmayacağım artık endeksin. Hisse bazlı da çok gitmek istemiyorum ama sorularınız olursa bugün belki yetişmeyebilir. Fakat yarınki videomda, yarın da yine video çekmeye çalışacağım. Yarınki videomda hisse bazlı, eğer hisse sorularınız varsa size analizlerini yapıp grafiklerini paylaşmaya çalışırım değerli dostlarım. Bugünlük videom bu kadar. Dün ne dedik, bugün ne oldu şeklinde bir video oldu bu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Bu videoları ne kadar çok kişiye ulaştırırsak o kadar çok kişi faydalanır. Ne kadar çok izlersek ve beğenirsek ön plana çıkma ihtimali artar ve herkesin faydalanmasını sağlarız değerli dostlarım. Tekrardan teşekkür ediyorum ve iyi akşamlar diliyorum.